En çok sevilen video serimizin 5.si ile karşınızdayız. Lot sayısı az olan hisseleri inceliyoruz. Bugünkü 5. videomuz arkadaşlar. Bundan önceki 4 adet videoyu izlemediyseniz muhakkak izleyin. Her bir tanesinde cevherler çıktı. İzlemenizi tavsiye ederiz diğer videoları da. Evet, yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumanız iyi olur. Sizin için de bizim için de. Dedikten sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fiili dolaşımdaki hisse lot sayısına göre sıraya koymuştuk hisselerimizi. Şimdi sırada Alcatel hissesi varmış. Alcatel hissemiz yıllıkta eksi 8, aylıkta artı 3, haftalıkta da artı 3 yapmış. Dün ise cuma günü arkadaşlar günü eksi 3.37 ile kapatmış. Hissemizin grafiğini yorumlamadan önce Alcatel hissemizin bilançosunu bir açıyoruz. Bilançosu bize destek mi olacak, köstek mi olacak bakıyoruz. Yıllıkta baktığımız zaman köstek oluyor. Geçen sene bu zamanki açıklamış olduğu bilançodaki net dönem karı 295 iken şimdi eksi 112'ye düşmüş konumda. Bundan dolayı bir sıkıntı mevcut. Fakat bunun dışında bir önceki dönemde eksi 198 milyon zarar yazmışken şimdi zarardan kurtulup 17 milyon kar açıklamış durumda Alcatel hissemiz. Bunun yanı sıra son 3 dönemdir pozitif bir artış var çeyreklik satışlarımızda. Bunun da katkısı olacaktır arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi yıllıkta da bayağı bir sıkıntılı durum mevcut. Tabii ki o sıkıntıyı oluşturan en çok bir önceki bilanço olmuş. Şimdi hissemizin grafiğine bir bakalım. Grafik bize ne söyleyecek? Evet, iki tane çizgi çizmişiz. Ya bu çizgiden gitsin ya da bundan gitsin demişiz. Hissemiz ne yapmış? Hissemiz arkadaşlar şurada bir boşluk bırakarak yukarıya doğru sıçramıştı. Orada ne oldu? Orada bir iş anlaşması vardı. Sözleşme. Ondan dolayı yukarıya çıktı ama sadece 3 gün, 4 gün sürdü. Sonrasında tepe taklak aşağıya düştü. Buralardan çok aşağıya inmesini beklemeyiz. Hissemiz normalde genel grafik yapısının tam ortasında yer alıyor. Fiyatı görüyorsunuz, ortadaki kırmızı çizgi hissemizin fiyatının olduğu kısım. Fiyatımız 2022 12. ayının fiyatına tekabül ediyor. Bizim çok haz aldığımız bir hisse değil. Daha önce sanıyorum ki bir kere bile alıp satma işlemi yapmadım.
Ama bu hissemizden beklentimiz ne olabilir? Pazartesi endekste +1 üstünde bir pozitiflik seyir görebilirsek hissemiz tamamen bulunduğu noktadan 111.70'ten yukarıya doğru gidebilir arkadaşlar. Aşağıya düşmesini gerektirecek bir pozisyon yok. Ama endeks negatifleşecek olursa hissemizin 104.20 seviyesine kadar gitmesini bekleriz. Hatta 104.40 seviyesine dokunmasını isteriz. Dokunduktan sonra da yukarıya sekme ihtimali var hissemizin arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Yani bizim hisselerimizin akıbeti biraz da ne ile alakalı? Aslında biraz demeyelim, daha çok endeksin durumuyla alakalı. Endeks yukarıya giderse o zaman hisselerimiz de yukarıya gidebilecek. Ama işte bazen ne oluyor? Sadece bankalarla endeksi yukarıya doğru sürüyorlar. Bu da birçok hissemize yansımayabiliyor. Ama en azından nötr kalıyor hisselerimiz böyle bir durumda. Dedikten sonra Alcatel'de arkadaşlar çok böyle sıçramalar olduğu zaman hissemizin çapı ne kadarmış bir ölçelim. 65 günde 2 ayda %144 yükselebilecek bir çapı varmış. Başka bir ölçüm yaptığımızda 149 günde %155 yükseldiğini de görüyoruz. Hissemiz arkadaşlar hani çok fazla bir güven vermiyor. 2022'de bir tepe oluşturmuş. Daha sonra bu tepeye çok yakın 2023'te, 2024'te ve 2025'te tepeler oluşturmuş. Artık böyle 2026'da bir tepe oluştursa sanki gelse gelse nereye kadar gelecek? Şöyle bir bakalım. Hemen hissemizin bu destek direnç çizgisinin rengini de değiştirelim. Okunaklı olsun. Yani 205 TL'lere hissemiz gidebilir arkadaşlar. Bulunduğu yer neresi? 111'ler. 111'lerden 205'lere gitme ihtimali var. Fakat işte uzun bir süreç alabilir. Yine çok güzel bir kap haberi ile biraz daha coşabilir hissemiz. Ama bu coşkular sadece 3 gün sürüyor. Sonrasında yola başladığı yerden daha da aşağılara hissemiz düşebiliyor arkadaşlar. Dedik, Alcatel'i kapattık ve Obase'ye geldik. Obase hissesi yıllıkta %11 yükselmiş. Hemen son gelen bilançosuna göz atıyoruz. Eksi 69'dan eksi 4'e bir düzelme var yıllıkta. Fakat çeyreklikte tam tersi. Ne olmuş? 12 milyondan eksi 5 milyona düşüş var. Satışlarda direkt son 3 dönemden beri aşağıya doğru kaymış. Obase hissesinden beklentimiz <clears throat> Bu manada kısa vadede düşük arkadaşlar. Obase'yi de sildik. Sanel Mühendislik yıllıkta %86 yükselmiş. Bu %86'nın %68'ini bu aya borçlu. Bu ayda bu kadar yükselmiş. Hemen Sanel'in bilançosunu açıyoruz. Sanel'in bilançosu yıllıkta gayet iyi gelmiş. Çeyreklikte yarıya düşmüş olsa da karımız satışını da neredeyse ikiye katlamış. Bu arkadaşlar, yani bu bilanço ile bir miktar hissemiz yükselebilir. Ama bu kadar yükselmesinin sebebi nedir? Bu kadar yükselmesinin sebebi biraz tahtacı arkadaşlar. Yani tahtacı hadi götürüyorum demiş, götürmüş. Artık bizim borsamızda hisselerimizin zamanı geldiğinde ne oluyorlar? Yukarıya bir şekilde koşarcasına, kaçarcasına çıkıyorlar. O gün gelmeden böyle yavaş yavaş gideyim, normal, intizamlı, istikrarlı ilerleyeyim durumu yok maalesef. Birileri geliyor, bir tahtayı alıp götürüyorlar. Şimdi ölçelim kaç günde ne kadar yol gitmiş diye. 11 günde, sadece 11 günde %87 hissemiz yukarı gitmiş. Bundan sonra gider mi gitmez mi? Gitmeye devam da edebilir. Şu an yönü halen yukarıya doğru ama bizim için bir cazipliği yok arkadaşlar. Rodrigo Tekstil hissesine geldik. Hemen onun da bilançosunu çağırıyoruz. Bu hissemizin bilançosunda olumlu gelişmeler olmuş hem yıllık hem de çeyreklikte. Özellikle çeyreklikte zarardan eksi 5 milyondan artı 18 milyona çıkması olumlu bir gelişme. Bu gelişme neticesinde hissemizden yukarıya doğru bir yöneliş bekleriz. Bakalım yapmış mı bir şeyler? Yapmamış arkadaşlar. Bilanço açıklandıktan sonra hissemiz bir hafta 10 gün yatayda beklemiş. Fakat Cuma günü yaptığı hareketle de çok riskli bir yerde durmuş. Yani hissemizin Cuma günü dokunduğu dip seviyesi 20.90, 20.66'ya kadar da yolu var. Hatta 20.52, evet son nokta 20.52. 20.52'nin altına düşecek olursa işin rengi değişir arkadaşlar. Düşüş de derinleşir. O zaman 18.67'lere de ulaşabilir. 17.83'lere de ulaşabilir. Bu sebeple 20.52 seviyesi bizim için önemli. Bu seviyeye dokunduktan sonra da yukarıya doğru dönebilir hissemiz. Normal şartlarda orta vadede veyahut uzun vadede bizim beklediğimiz fiyat seviyesi 60 TL arkadaşlar. Hissemiz şu anda 20 TL'de. Biz 60 TL'ye kadar gitmesini bekleriz 2026 yılı içerisinde.
Dedik, Rodrigo'yu da kapattık. RN Pol hissesine geldik. Bu arada Telegram hesabı olanlar Telegram'da Borsa Treni grubuna kesinlikle gelsinler. Orada bekliyoruz sizleri. RN Pol yıllıkta 93 yükselmiş. Aylıkta %30, haftalıkta %18 yükselmiş. Hemen bilançosunu bir çağıralım. İşin hikmeti nedir diye baktık. Bir hikmet göremedik arkadaşlar. Yıllıkta 40 binden eksi 35 bine düşüş var. Çeyreklikte kardan zarara geçiş var. Bu yükseliş çok mantıklı bir yükseliş değil. Eğer güzel bir kap haberi atmamış ise. Tahtacısı almış. Yine bunu da son 10 günde yukarıya çekmiş götürmüş arkadaşlar. Biz bu hisseyle alakalı daha önce yapmış olduğumuz analizlerde alım fırsatının olduğu yeri söylemişiz. İki tane yer var zaten. Bunun bir tanesi mavi çizgi 35.93, diğeri de sarı çizgi 38.85. Hissemiz 38.85'ten sekmiş, yukarıya doğru yönelmiş. Eski zirvesine de dokunmuş Cuma günü. Bu saatten sonra buralardan aşağıya düşme ihtimali var. Kesinlikle bizim için cazip bir durum söz konusu değil RN Pol hissemizde. Bin Ulaşım hissesine geldik. Bu arada arkadaşlar yorumlara bir şeyler yazın. Teşekkürler diyebilirsiniz. Selam verebilirsiniz. İncelenmesini istediğiniz, portföyünüzdeki en değerli gördüğünüz hisseleri bize yazabilirsiniz. Sizin yazacağınız yorumlar ve tıklayacağınız o basit beğen butonu ve bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağlayacaktır. Dedikten sonra Bin Ulaşım hissesinin grafiğini açtık. Hissemiz yukarıya doğru yolculuğa başlayalı epey zaman geçmiş. Ne zaman başlamış? Çok net bir şekilde al sinyalini beyaz çizgimizin üstünde kalın mumla çıktığı gün 10. ayın 22'siymiş. O tarihte yukarıya gitmiş. Daha sonra köklü bir düzeltme yapmış. Tekrar yukarıya doğru yolculuğa çıkmış. Bakalım daha da yukarılara gidebilmesi adına bilançomuzdan destek alacak mı? Bilançomuzdan tam bir köstek almış. O köstekle yukarılara nasıl gitmiş? Ben de anlamış değilim arkadaşlar. Hani hocam zaten çok uzun zamandır bekliyordu, şöyleydi, böyleydi, önceden fiyatlamıştı falan diyebilirsiniz ama Bu saatten sonra daha da yukarılara, özellikle 210 TL'nin üstüne gitme ihtimali zayıf arkadaşlar. Giderse de tahtacısı götürmüş olacaktır. Çünkü ciddi bir zarar artımı var. Eksi 9 milyondan eksi 125 milyona zararımız artmış çeyrekte. Dedik, onu da kapattık. Kaç dakikayı geride bırakmışız? 12 dakika geride kalmış. Evet arkadaşlar, katıl tarafını da bir inceleyin. Katılda üyelere özel kademe 1 ve kademe 2 seviyeleri var. Onlardan bir tanesine üye olmanızı tavsiye ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.